Sayın seyirciler, saatler on üçü gösteriyor. Güne yansıyan gelişmeler ve detaylarla gün ortası haber bültenimiz başlıyor. Hepiniz hoş geldiniz diyoruz efendim. Ve Ankara'ya uzanıyoruz öncelikle. Zira Ankara önemli bir toplantıya ev sahipliği yaptı. Türkiye'de temaslarda bulunan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ile bir araya geldi. Oktay bir kez daha Türkiye'nin her konuda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanında olduğunu vurguladı. Cumhurbaşkanı Tatar da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en büyük dayanağı ve güvencesinin Türkiye Cumhuriyeti olduğuna işaret etti. Tatar konuşmasında Kıbrıs konusunda ise Birleşmiş Milletler toplantısı kapsamında ekibiyle birlikte on sekiz Eylül'de New York'a gideceklerini açıkladı.
Özellikle Güney Kıbrıs Rum yönetimi tarafından farklı alanlara
Türkiye'de bulunan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'la bir araya geldi.
sel kirli bir affedersiniz arabaların dolaşabildiği insanların, çocukların arabaların tarafına açılması bir şehre böyle bir kötülüğün yapılamayacağını ifade ettik.
Tatar-Oktay görüşmesi Türkiye Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yer aldı. Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay görüşmede yaptığı konuşmada Suriye kaynaklı petrol sızıntısıyla ilgili olarak kirliliğin yaklaşık sekiz yüz ile bin kilometrelik bir alanda olduğu ve temizleme çalışmalarının yapıldığını aktararak bir risk görmüyoruz, tüm tedbirlerimizi almış durumdayız dedi.
Ve şu üzerinde zaten bir var. Yüz binlerce insan o bölgeyi geziyor ve herkesin bunu hükümet tarafından açık. Dolayısıyla bu alanlara devam edecek.
Konuşmasında Maraş konusuna da değinen Oktay, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin bu konudaki gelişmeleri ısrarla başka taraflara çekmeye çalıştığını kaydederek, biz insanların, çocukların dolaşabileceği bir şehre böyle bir kötülüğün yapılamayacağını ifade etmiştik.
Farklı yerlere çekerek gerek A B veya işte kamileler o farklı oyunlar içerisinde olan Rum kesimine de burada tekrar mesajı daha vermek isterim.
Açtığımız bölge cıvıl cıvıl, yüz binlerce insan o bölgeyi geziyor dedi.
Yani olayı sahanın dışarısına çekerek top dolaştırmanın, topu sahanın dışarısına çıkarmanın bir anlamı yok. Maraş'ı biz insanlığın hizmetine açıyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin böyle bir kararı vardır. Yine zaten halinizin bu konudaki e, ciddi çalışmaları, hükümetin ciddi çalışmaları oldu. Biz de Türkiye olarak bunun bütün her şeyle sizin çalışmalarınızın arkasında durduk ve bunun da durmaya da devam edeceğiz. Yine Kıbrıs'taki petrol sahalarının orada yine Onnoğlu sahada bir e, sondaj çalışmasının yapılabileceği veya yapılacağı ile ilgili yine e, Rum kesiminin bir açıklaması var. Anlıyoruz ki tansiyonu yükseltme derdindeler. E, bunun karşılığında tabii ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de Türkiye'nin de eli bağlı kalması düşünülemez. Biz bunu şimdiden de çok net bir şekilde zaten ifade ettik. Bir kez daha ifade etmek isterim. Bunun anlamı bizim de sondaj çalışmalarına başlayacağımız şeklinde olur. Bunun cevabı bu olur.
Evet.
Başka türlü bir cevap da zaten düşünemeyiz. Ben tekrar e, çalışmalarınızın özellikle uluslararası alanda iki egemen eşit e, devlet temelindeki hem önerileriniz hem de bu yöndeki çalışmalarınızı e, biz e, Son derece e, hani böyle bir gıptayla da izliyoruz başarılı çalışmalarınızda ve yine Rum kesiminin oyunu sahanın dışına taşımalarıyla alakalı o tür çalışmalarında e, ne yazık ki görüyoruz. Ta bin dokuz yüz altmış e, çözümlerine kadar götürecek şekilde. Dolayısıyla e, olmayan, yürümeyen çalışmaların, yürümeyen çözümlerinle tekrar vakit kaybetmenin bir anlamı yok. Burada önerinizi biz sonuna kadar yine Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine de sundunuz ve bütün dünyaya da açıkça ilan ettiniz. İki egemen eşit temelli, iki devlet temelli çözüm önerinizi sonuna kadar desteklediğimizi ben bir kez daha ifade etmek isterim. Sonuna kadar yine Kıbrıslı kardeşlerimizin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanındayız, arkasındayız, birlikteyiz.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da konuşmasında Suriye'den sızan ve ülkemizi de tehdit eden petrol sızıntısına değindi.
Çok anlamlı Tabii ve Türkiye ile temas'a geçtiği Güney Kıbrıs'ta temasa geçti.
Tatar, sızıntının rüzgarın yönüne bağlı olarak ülkemiz sahillerine ulaşması riskinin büyük endişe yarattığını anımsatarak korkulanın olmadığını, süreçte ise Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm imkanlarıyla bunu engellemek için çalışmalar yaptığını anımsattı.
Avrupa varsa tabii ki temasa geçelim. Ama ilk temas Ankara'da. Tabii ki ama böyle çevre başlarında
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sahilleri ve doğal güzelliklerine değinen Tatar, en iyi şekilde korumamız lazım dedi.
böyle anlaşma olursa yan yana yaşayan iki devletin işbirliği anlaşma.
Tatar, böylesi olaylarda herkesle temasa geçebileceklerini ancak ilk temas yerlerinin her zaman Türkiye Cumhuriyeti olduğunu belirtti.
Dolayısıyla bizim böyle konularda Güney Kıbrıs'ta temasa geçmemiz bir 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 sakınca olmaz.
Tatar, Kıbrıs'ta bir anlaşma olacaksa yan yana yaşayan iki devletin işbirliğinde olacağını söylüyoruz.
Dolayısıyla biz böyle konularda Güney Kıbrıs'ta temas etmek.
Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti böyle konularda Güney Kıbrıs'a temasa geçmekten sakınca duymaz dedi.
Da istişare ama en büyük dayanağımız ve güvencemiz Ankara'dır, Türkiye Cumhuriyeti'dir. Nitekim Ankara ve Türkiye Cumhuriyeti bu petrol olayında da derhal e, yaptığı ön çalışmalarda ne kadar donanımlı ve elindeki imkanlar da orada bu tedbirlerin alacağı noktada kendisinin hazır olduğunu göstermişti. Size teşekkür ediyorum bu bağlamda.
Konuşmasında pandemi sürecine de işaret eden Tatar, pandeminin devam ettiğini anımsattı ve son zamanlarda açılımla birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki vaka sayılarında artışlar yaşandığını söyledi.
Tabii pandemi devam ediyor. Bildiğiniz gibi bizde de son zamanlarda açılımla birlikte vaka sayılarında biraz artışlar olmuştur. Ama dün ben aşı aşılarla ağır hastalarda bir azalma olduğunu gördük. Bu bizi sevindirmektedir esas itibariyle.
Evet.
Vakalar, yapılan P C R testler ve antijen testlere bağlı olarak vakalarda her ne kadar da artış olsa da şunu görüyoruz ki aşılanmayla ağır entübe ve dolayısıyla yoğun bakım ihtiyacı azalmıştır. Dolayısıyla bizim halkımıza söylediğimiz e, muhakkak ki aşıya önem verelim. Yine
Türkiye'nin desteğiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yeterli aşının olduğunu belirten Tatar, özellikle on sekiz kırk yaş arasındaki gençlerin bir kısmının hala aşı olmadığını belirtti.
yeterli aşımız var. Ama şu anda e, özellikle on sekiz kırk yaşları arasındaki bir hala daha aşı olmadığını gözlemliyoruz.
Tatar, Kıbrıs konusuna değinirken de on sekiz Eylül'de New York'a gideceğini de açıkladı.
Ve sürekli olarak çağrı yapıyoruz. Bir an evvel Birleşmiş Milletler toplantıları yapılır. Ee, Türkiye heyeti, Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan da gideceğini biliyorum. Dolayısıyla orada da temaslarımız sürecek. Bizler de son Brüksel'de Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri yaptığım toplantıda kendisinin beni de New York'a beklediğini, New York'ta bir takım temasların yapılabileceğini konuşmuştuk. Dolayısıyla on dokuz Eylül'de herhalde New York'ta olurum. Bir hafta kadar süre orada çeşitli toplantılar ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteriyle yapılacak olan istişarelerde inşallah e, hayırlı değerlendirmeler yapılır. Sonuç diyemeyeceğim çünkü Rum tarafının pozisyonu ve niyeti belli. Az önce sizlerin de ifade ettiği gibi orada bizim sizlerin de fevkalade desteğiyle yan yana yaşayan iki ayrı egemen eşit devlet anlayışımız, yeni siyasetimizin kabul görmesi için tabii olağanüstü bir gayret ve çalışma içerisindeyiz. Ben Rum'un belki sıkıntılar olduğunu, çünkü karşı taraf maalesef hala Birleşmiş Milletler parametreleri ve Avrupa Birliği dolayısıyla yaptığı sıkıntılarla tabii ki onlar kendilerine göre bir pozisyon geliştirmeye çalışıyorlar ama netice itibariyle bizim söylediğimiz Kıbrıs'ta altmış yıldır yaşanan gerçekler var.
Kıbrıs'ta altmış yıldır yaşanan gerçekler olduğunu vurgulayan Tatar, altmış yıla yakındır Kıbrıs Türk halkının kendi devletiyle kendi kendini yönettiğine dikkat çekerek Rum tarafının da Kıbrıs Cumhuriyeti'ni bir bakıma Kıbrıs Rum Cumhuriyeti'ne dönüştürdüğünü söyledi. Son zamanlarda Maraş açılımı ve pasaport konusunun gündeme geldiğini belirten Tatar, Rum tarafının tutumunun tepkilere neden olduğunu kaydetti.
altmış yıla yakındır Kıbrıs Türk halkı kendi devleti kendi yönetmektedir.
Tatar, bin dokuz yüz altmıştan bu yana altmış yıl geçti.
E, burada Kıbrıs halkının bir Kıbrıs Rum söz konusu.
altmış yıldan sonra güneyde Rumlar, kuzeyde Türkler, kuzeyde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti, güneyde Kıbrıs Cumhuriyeti Rum Devleti'ne dönüşmüş.
Son zamanlarda bildiğiniz gibi yapılmış çıkışlar, Maraş açılımı ve başka konularda işte bu pasaport meselesi
Dolayısıyla bin dokuz yüz altmış yılına geri gidip Kıbrıs'ı birleştirmek, üniter bir yapı içerisinde beraber bizlerin aynı devleti yönetmeleri mümkün değildir, dedi.
Kıbrıs Türk halkının bir kısmının pasaportu Avrupa Birliği pasaportu oldu. Maraş açılımının ne kadar doğru olduğu da bir kez daha ortaya çıkmıştır. Çünkü sizin de ifade ettiğiniz gibi bizim orada esas niyetimiz ve amacımız oradaki insan haklarının daha fazla mağdur edilmemesi. Çünkü dediğim gibi kapalı olan Maraş'ta tabii ki eski mal sahipleri, hak sahipleri, mülk sahipleri şu anda bizim açılımımızda geri dönme imkanı.
Tatar, Birleşmiş Milletler kararlarına ters düşmeden insan haklarına saygılı bir siyaset uyguladıklarını da kaydetti.
Sayın seyirciler, İskele bölgesi uzun yıllardır eksikliğini hissettiği kolej binasına kavuştu. sekiz milyon Türk lirasına mal olan ve düzenlenen törenle açılan İskele Evkaf Türk Maarif Koleji'nin yapımı Vakıflar İdaresi tarafından gerçekleştirildi. Yeni kolej binasında on üç derslik dil ve bilişim teknolojileri odalarıyla kafeterya bulunuyor.
Milli Eğitim ve Kültür Bakanlığı ile Kıbrıs Vakıflar İdaresi arasında imzalanan protokol çerçevesinde Kıbrıs Vakıflar İdaresi tarafından yapımı tamamlanan İskele Evkaf Türk Maarif Koleji'nin açılışı törenle gerçekleştirildi. Tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Törende ilk konuşmayı yapan okul müdürü Betül Yıkıcı, on üç derslik, dil ve bilişim teknolojileri odaları ile kafeteryası bulunan İskele Evkaf Türk Maarif Koleji'nin bu yıl üç idareci ile elli bir öğretmenle eğitim vereceğini, okulda üç yüz yirmi altı öğrencinin eğitim göreceğini söyledi. İskele Belediye Başkanı Hasan Sadıkoğlu da eğitimin yaşam boyu sürdüğünü ancak temellerin okul çatısı altında atıldığını söyleyerek yıllarca bölgede bir kolej binası olmamasından dolayı çok zorluklar yaşandığını anlattı. Kıbrıs Vakıflar İdaresi Genel Müdürü Profesör Doktor İbrahim Benter de Evkaf'la Milli Eğitim ve Kültür Bakanlığı işbirliğinde çocuklara çağdaş bir eğitim kurumu kazandırdıklarını belirterek okul sayesinde milli ve manevi değerleri yüksek çocukların topluma kazandırılacağını kaydetti. Benter, okulun inşası için kullanılan sekiz milyon Türk lirasının kaynağı olan vakıfların isimlerini ve bugünlere gelinmesindeki etkinlikleri de dile getirdi. Kıbrıs Vakıflar İdaresi Yönetim Kurulu Başkanı Durali Elal da Vakıflar Örgütü'nün yatırım ve yardımları hakkında bilgi vererek adaya geldiklerinden bu yana inşa edilip halkın hizmetine sunulan yardım kuruluşlarını anımsattı. Tarım ve Doğa Kaynaklar Bakanı Nazım Çavuşoğlu ise bölgenin bir vekili, bir öğretmen olarak çok duygulu bir gün yaşandığını ifade ederek bu okulun uzun yıllar bir hayal olduğunu, şimdi bu hayali gerçekleştirmekten memnun olduklarını söyledi. Bakan Çavuşoğlu, bu okullarda yetişecek çocukların vatan sevgisini geleceğe taşıyacak bireyler olacağını, bu topraklarda beş yüze yakın yıldır var olan Kıbrıs Türk'ünün yoluna aynı değerlere sahip çıkarak devam edeceğini belirtti. Milli Eğitim ve Kültür Bakanı Olgun Amcaoğlu da binanın bir takım çalışmasının ürünü olduğunu ve İskele'deki okul sayısının artmaya devam edeceğini kaydederek, eğitimin daha çağdaş koşullarda yapılabilmesi adına yatırımların süreceğini dile getirdi. Eğitim yılının bu yıl yüz yüze açılacağını söyleyen Bakan Amcaoğlu, ülkedeki okul sayısının artılacağını, tüm bölgelerde yeni okulların halkın hizmetine sunulacağını belirtti.
Dönemimize son on yıla dair aktardığımız kırk beş milyonluk yatırıma dair, okula dair, öğrencilerin geleceğine, insanlarımızın geleceğine, Kıbrıs Türk'ünün bu ülkedeki varlığının geleceğine dair atacak olan adımlarda çok önemli bir kaynak aktardık.
Amcaoğlu'nun konuşmasının ardından teşekkür plaketleri takdim edildi. Törende son konuşmayı yapan Başbakan Ersan Saner ise iki bin on yılında Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı olduğu dönemde İskele bölgesinde birçok kamu kurum ve kuruluşu yapılması için projeler ürettiklerini anımsatarak bu çerçevede çıkılan yolda bir başarı daha sağlandığını söyledi. Bölgeye yapılan yatırımları sıralayan Başbakan, vakıfların bin beş yüz yetmiş bir yılından bu yana ülkenin gelişimi ve ileriye gitmesi için yaptığı katkıların azımsanamayacak kadar büyük olduğunu belirtti.
Özellikle iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki yılları arasında eğitime gerek devlet gerek özel sektör ve gerekse kurumlarımızda da kazandırmış olduğumuz yapıtlarda resmen, resmen eğitim yapıtlarında bir rekora doğru koşuyoruz. Ve ben bu bağlamda özellikle Kıbrıs'ta Türk idaresi altında tekrardan Evkaf'ın kurulmasını sağlayan rahmetli Doktor Fazıl Küçük'e ve bugüne kadar katkı koyan herkese de yürekten teşekkürlerimi ifade ediyorum. Burada gençliğe olan yapı, yatırım bizim geleceğimize olan yatırımdır.
Konuşmaların ardından sekiz milyon Türk lirasına mal olan yapımı Kıbrıs Vakıflar İdaresi tarafından tamamlanan İskele Evkaf Türk Maarif Koleji Milli Eğitim ve Kültür Bakanlığı'na devredildi ve okulun açılışı gerçekleştirildi.
Çevre Koruma Dairesi Suriye kaynaklı petrol sızıntısı konusunda açıklama yaptı. Açıklamada Çevre Koruma Dairesi ekiplerinin Karpaz'dan Girne Alsancak bölgesine kadar tüm sahilleri kontrol etmeye devam ettiği belirtilirken, Yeni Erenköy Belediyesi Halk Plajı'nda petrol kalıntısı bulunduğu yönündeki iddialar yalanlandı.
Turizm ve Çevre Bakanlığı'na bağlı Çevre Koruma Dairesi bir internet sitesinde Yeni Erenköy Belediyesi halk plajına petrol kalıntısı vurduğu yönünde iddialarda bulunması üzerine açıklama yaptı. Daireden yapılan açıklamada bilginin gelmesinden itibaren Turizm ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu'nun Yeni Erenköy Belediye Başkanı Emrah Yeşilırmak'la irtibata geçtiği, belediye ve Çevre Koruma Dairesi personelinin gerekli incelemeleri yaptığı aktarıldı. Açıklamada yapılan inceleme sonucu haberin gerçeği yansıtmadığı tespit edilmiştir. Deniz kıyılarımızda görünen katran benzeri parçacıklar uzun yıllardır zaman zaman görülen ve belediye tarafından temizlenen maddelerden ibarettir. Ham petrolün bu kadar kısa sürede buharlaşıp katılaşması ve kıyıya vurması mümkün değildir denildi. Çevre Koruma Dairesi ekiplerinin Karpaz'dan Girne, Alsancak bölgesine kadar tüm sahilleri kontrol etmeye devam ettiği de aktarıldı.
Suriye kaynaklı petrol sızıntısının Hatay açıklarına ulaşmasının ardından başlatılan temizlik çalışmaları ise sürüyor sayın seyirciler. Bölgeye dört gemiyle müdahale edilirken karada da ekipler sahil boyunca temizlik çalışması yapıyor.
Hatay'ın Samandağ ilçesi açıklarında Suriye kaynaklı petrol sızıntısına ilişkin dün başlatılan temizlik çalışmaları devam ediyor. Nene Hatun acil müdahale gemisiyle temizlik çalışmaları süren bölgeye gece saatlerinde Seyit Onbaşı atık toplama gemisi de ulaştı. Bölgede Nene Hatun acil müdahale ve Seyit Onbaşı atık toplama gemilerinin yanı sıra benzer donanıma sahip iki gemiyle temizlik çalışmaları devam ediyor. Temizlik çalışmalarına Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne ait deniz temizleme teknesi de destek veriyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri de kumsal boyunca temizlik çalışmalarını sürdürüyor.
Bültenimize üzücü bir haberle devam ediyoruz. Girne'de ölümlü trafik kazası yaşandı. Lapta Girne ana yolunda meydana gelen trafik kazasında elli yedi yaşındaki Leyla Avat hayatını kaybetti.
Lapta Girne ana yolunda meydana gelen trafik kazasında bir kişi hayatını kaybetti. Polis basın subaylığından verilen bilgiye göre kaza saat yirmi bir sıralarında Lapta Girne ana yolunda yirmi dört yaşındaki Ali Bayırbaşı'nın yönetimindeki L S sıfır altmış yedi plakalı araçla Girne istikametine doğru seyrettiği sırada Yavuz Çıkarma Anıtı önlerinde yolu karşıdan karşıya geçmeye çalışan elli yedi yaşındaki Leyla Bat'a çarpması sonucu meydana geldi. Kaza sonucu ağır şekilde yaralanan Leyla Bat ambulansla Girne Doktor Akçiçek Hastanesi'ne kaldırıldığı sırada yolda yaşamını yitirdi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Sayın seyirciler, Mehmetçik İmar Planı'nda sona gelindi. Mehmetçik Belediye Başkanı Cemil Sarıçizmeli, Toplumcu Demokrasi Partisi Genel Başkanı Cemal Özyiğit'i ziyaret ederek İmar Planı taslak raporunu sundu ve destek istedi.
Toplumcu Demokrasi Partisi Genel Başkanı Cemal Özyiğit, Mehmetçik Belediye Başkanı Cemil Sarıçizmeli'yi kabul ederek görüştü. Görüşmede Mehmetçik Belediye Başkanı Sarıçizmeli hazırladıkları Mehmetçik İmar Planı'nın taslak raporunu Özyiğit'e takdim etti. Ülkenin kanayan yarası olan çarpık yapılaşmanın kendi bölgelerinde de yayılmaması adına imar planı hazırladıklarını belirten Sarıçizmeli, planlı bir gelişim istediklerini vurgulayarak bu konuda Toplumcu Demokrasi Partisi'nden destek talebinde bulundu. Toplumcu Demokrasi Partisi Genel Başkanı Cemal Özyiğit de Mehmetçik İmar Planı'nın taslak raporunun son şeklini inceleyeceklerini belirterek uzmanların ve ilgili örgütlerin görüşleri doğrultusunda kamu yararını ön planda tutan ve bilimsel temellere dayanan her türlü plana destek vereceklerini söyledi. Planlı gelişme adına ülkede her bölgede imar planına ihtiyaç olduğunu belirten Özyiğit, Girne'de olduğu gibi her şey olup bittikten sonra plan yapmanın çok da etkili olmayacağını belirtti. Mağusa İskele Yeni Boğaziçi İmar Planı konusunda yaşananların ortada olduğunu, kamu yararı hedefiyle hazırlanmaya başlanan planın birçok kesimin devreye girmesiyle birlikte kaosa sürüklendiğini ve günün sonunda yaşama geçemediğini anımsatan Özyiğit, umarım Mehmetçik İmar Planı aynı noktaya taşınmadan bir an önce kamu yararına olacak şekilde yaşam bulur dedi.
Koronavirüs vakalarında son rakamlara bakalım şimdi de. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde son yirmi dört saatte yedi bin yedi yüz doksan test yapıldı. yüz on dördü yerel, yüz kırk bir pozitif vakaya rastlandı. yüz seksen yedi kişi ise taburcu edildi. Güney Kıbrıs'ta son yirmi dört saatte yapılan elli dokuz bin dokuz yüz altmış dokuz test sonucu iki yüz otuz sekiz yeni vaka tespit edildi. dört kişi yaşamını yitirdi. Türkiye'de ise son yirmi dört saatte üç yüz dört bin beş yüz otuz kovid on dokuz testi yapıldı. yirmi iki bin sekiz yüz elli kişinin testi pozitif çıktı. iki yüz yetmiş altı kişi hayatını kaybetti.
Sayın seyirciler, Lefkoşa Kaza Tapu Amirliği bir hafta kapalı olacak. Yapılan rutin kontrollerde görevli bir personelin pozitif çıkması nedeniyle kapanan amirlikte mağduriyet yaşanmaması için işlemler Gazimağusa veya Güzelyurt Kaza Tapu Amirliklerinden yapılabilecek.
İçişleri Bakanlığı'na bağlı Lefkoşa Kaza Tapu Amirliği pazartesi gününden itibaren yedi gün süreyle kapalı olacak. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre bakanlığa bağlı tüm dairelerde haftalık olarak yapılan rutin P C R taramaları sonucunda Lefkoşa Kaza Tapu Amirliği'nde görevli bir personelin testi pozitif çıktı. Sağlık uzmanlarının tavsiye ve önerilerinin dikkate alındığı ve Lefkoşa Kaza Tapu Amirliği'nin altı Eylül pazartesi gününden itibaren yedi gün süreyle çalışmalarına ara verdiği belirtilen açıklamada bu sürede mağduriyet yaratmamak amacıyla devir ve ipotek işlemleri için randevu almış veya başvuru yapacak olan tüm vatandaşlarımızın bu işlemleri için Gazimağusa veya Güzelyurt Kaza Tapu Amirliklerine başvurmalarını önemli rica ederiz bilgisi paylaşıldı.
Gün ortası dış gelişmelerle devam ediyor sayın seyirciler. Suların durulmadığı Afganistan'dayız. Öncelikle Afganistan'ın başkenti Kabil'de kadınlar hakları ve özgürlükleri için gösteri düzenledi. Kadınların şehir merkezindeki yürüyüşüne Taliban güçleri müdahale etti.
Afganistan'ın başkenti Kabil'de bir grup kadın, ülkede Taliban'ın kontrolü sağlamasının ardından kurulacak yeni hükümette kadınlara da yer verilmesi başta olmak üzere hak ve özgürlükleri için gösteri yaptı. Kabil'in Pul Mahmut Han Kavşağı civarında toplanan kadınlar basın açıklamasının ardından yürüyüşe geçti. Yaklaşık beş yüz metre ilerideki Savunma Bakanlığı'na yürüyen kadınlar öldürülen kadınları anmak için bakanlık önüne çiçek bırakıp Kur'an-ı Kerim okudu. Gösteride konuşan kadın hakları aktivisti Nuriye Afgan, Afganistan'daki tüm kadınlara cesur olmaları çağrısı yaptı. Ülkede kadın haklarıyla ilgili gidişatın belirsiz olduğunu ifade eden Nuriye Afgan, Taliban'ın önde gelen isimlerinin kabinede kadınlara yer verilmeyeceği ifadelerini hatırlattı. Gösteriye katılan Ruşen Rızai ise kadınların yaşadığı zorlukları anlattı. Rızai, biz bugün tüm Afgan kadınlarının hakları ve özgürlüğü için buradayız ifadelerini kullandı. Şehir merkezinde yürüyen kadınlara Taliban güçleri dağılmaları uyarısında bulundu. Grubun dağılmaması üzerine göz yaşartıcı gaz kullanıldı ve havaya ateş açıldı. Bazı kadınlar ve basın mensupları darp edildi.
Delta varyantının ardından son zamanlarda gündeme gelen Mu varyantı endişeleri artırdı. İlk Kolombiya'da görülmesinin ardından bu kez de Yunanistan ve Japonya'da Mu varyantına rastlandı. Yunanistan'da altı, Japonya'da ise iki kişide koronavirüsün yeni mutasyonu görüldü.
Yunanistan ve Japonya'da yeni tip koronavirüsün Mu varyantı tespit edildi. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre Mu varyantına Yunanistan'da altı kişiye rastlandı. Aşı ve aşı zorunluluğu tartışmaların devam ettiği ülkede Yunanistan Ulusal Kamu Sağlığı Dairesi'nin verilerine göre hastanelerde tedavisi süren üç yüz otuz iki entübe hastanın yüzde doksan bir nokta yetmiş biri hiç aşı olmamış ya da aşılarını tamamlamamış kişilerden oluşuyor. Japonya'da ise iki kişide Mu varyantına rastlandı. Vakalardan biri Tokyo'nun doğusundaki Narita Havalimanı'nda Birleşik Arap Emirlikleri çıkışlı bir yolcuda, diğeri ise başkentteki Haneda Havalimanı'nda İngiltere çıkışlı bir yolcuda saptandı.
Dış gelişmeler böyleydi. Yeniden içe dönelim. Avcıların büyük bir heyecanla beklediği ince av yarın başlıyor. Av öncesi İtfaiye Müdürlüğü yangın riskinin yüksek olduğunu hatırlatarak avcıları dikkatli ve sorumlu davranmaları konusunda uyardı.
İnce av yarın başlıyor. İtfaiye Müdürlüğü av mevsiminin açılmasından dolayı avcıları ve halkı bir kez daha uyardı. Yapılan yazılı açıklamada sıcak ve rüzgarlı havaların yangın riskini artırdığı bu günlerde kırsal ve kentsel alanlarla ormanlık alanlarda yangına neden olabilecek faaliyetlerden kaçınılması tavsiye edildi. Her türlü ateş yakmanın yasak olduğu hatırlatıldı. Açıklamada ayrıca gerekli izin ve tedbirler almadan anız yakanların tespit edilmesi halinde yasal işleme gidileceği hatırlatıldı.
Bu haberle gün ortası haber bültenimizi burada noktalıyor. Güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz. Esen kalın, hoşça kalın.
Dövizde öncü isim Türk Bankası para hattını sunar.
on bir kırk dört kırk altı ortalama kurla haftaya başlayan İngiliz sterlini on bir kırk yedi altmış sekiz Türk lirasından haftayı kapattı. dokuz seksen iki yirmi dört ortalama kurla haftaya başlayan euro dokuz seksen beş otuz dört Türk lirasından haftayı kapattı. sekiz otuz doksan bir ortalama kurla haftaya başlayan Amerikan doları sekiz otuz on iki Türk lirasından haftayı kapattı. Haftaya bin dört yüz elli iki puanla başlayan Borsa İstanbul haftayı bin dört yüz altmış dokuz puanla kapatmıştır.
Türk Bankası para hattını sundu.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sunar.
Alçak basınç sistemiyle nispeten sıcak ve nemli hava kütlesinin etkisi altında kalacak olan yurdumuzda bugün hava parçalı bulutlu geçecek. Rüzgar güney ve batıdan orta kuvvette esecek. Bugün gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da otuz beş, Girne'de otuz bir, Alevkayası'nda yirmi sekiz, Güzelyurt'ta otuz dört, Gazimağusa'da otuz üç, Lefke'de yirmi dokuz ve Yenierenköy'de ise otuz iki derece dolaylarında olacak. Bu gece en düşük hava sıcaklığı Lefkoşa'da yirmi, Girne'de yirmi beş, Alevkayası'nda on sekiz, Güzelyurt'ta on beş, Gazimağusa'da yirmi bir, Lefke'de yirmi bir ve Yenierenköy'de ise yirmi üç derece dolaylarında olacak. Yarın gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da otuz altı, Girne'de otuz iki, Alevkayası'nda otuz bir, Güzelyurt'ta otuz dört, Gazimağusa'da otuz üç, Lefke'de yirmi sekiz ve Yenierenköy'de ise otuz üç derece dolaylarında olacak. Bölgemiz denizlerinde de bugün hava parçalı bulutlu geçecek. Rüzgar güney ve batıdan üç ile beş kuvvetinde esecek. Deniz orta dalgalı, tahmini dalga yüksekliği bir ila iki metre dolaylarında olacak. Bugün orman yangın olasılığı ve ultraviyole radyasyonu çok yüksek.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sundu.
Çok az kaldı benim ekranlarda olan insanlar, çalışanlar. Sayılıdır. Onlar da Kıbrıslı eski insanlarımız benim gibi. Onlardır bu işi yapan. Ha şimdikiler hep hazır. bin dokuz yüz kırk doğumluyum. yirmi altı Aralık. seksen bir yaşındayım. kırk dört senedir bu işi yaparım. yirmi sene marketçilik yaptım. İşler azalınca, süpermarketler açılınca, işler düşünce börek işine geçtim. Birkaç sene sonra da yemeğe geçtim. Tam yirmi dört senedir bu börek ve yemek işini yaparım. Şu anda biz Lefkoşa'nın Göbek İş Bankası'nın caddesindeyiz. Sarayönü yakın.